Arkadaşlar merhaba. Bugün her ay yaptığımız BES aylık portföy özeti videomuzu çekiyoruz. Öncelikle video başındaki uyarıyı dikkate almanızı, orayı dikkatli okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir geçen ayla başlayalım. Geçen ayki durum neymiş? Bu ayki durum nedir? Bundan bir bahsedelim. Şimdi geçen ayki ekran görüntüsünü almıştım ben. Geçen ay şurada göreceğiz. on iki bin dokuz yüz kırk beş lira on dört kuruş katılım katkı payı fon getirisi, yani benim seçtiğim fonların getirisi bulunuyormuş. Şöyle kaydırdığımızda da devlet katkısı getirimiz de iki bin altı yüz otuz yedi liraymış devlet katkımızın getirisi. Toplam devlet katkımız getirisiyle birlikte yirmi beş bin dokuz yüz seksen yedi liraymış. İçerideki toplam birikimimiz de şuralarda bir yerlerde yazıyor olacak. Toplam katılımcı katkısı birikimimiz doksan dört bin liraymış. Bu az önce söylediğim on iki küsür bin lira bunun içerisinde. Q N B sigortadan benim bu besim ne yazık ki toplam tutarı burada göstermiyor. Geçen ayki toplam tutarı da hatırlamıyorum açıkçası. Geçen ayki videoya bakarak bir çıkarım yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. doksan dört bin yedi yüz seksen bir artı devlet katkısı birikimi de yirmi beş bin, toplamda yüz on dokuz bin gibi bir tutarmış geçen ay. Bunun üstüne bir Ekim'de bir katkı payı yatırdım ve yine Eylül ayı içerisinde bir kredi kartıyla topluca ödeme yapıp bunu altı taksite böldürdüm Enpara kartımla. Henüz sisteme dahil olmadı. Bu ayki ekran görüntüsünü şu şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü Q N B'nin web sitesine şu an girilemiyor. Dolayısıyla ben Q N B Bank üzerinden bu verilere ulaşabildim şu anlık. Bu veriler de doğru veriler. Şimdi baktığımızda ben içeriye seksen üç bin sekiz yüz otuz altı lira yatırmışım. Bakın şurada şöyle mouse'la gösteriyorum. seksen üç bin sekiz yüz otuz altı lira yatırmışım. on beş bin lira da dedim ya kredi kartıyla ek ödeme yaptım diye, o da bekleyen provizyonda duruyor. Şu an fonlarda değerlendirilmiyor yani. Katılımcı katkı payı getiri tutarı on üç bin altı yüz doksan beş. E, bir miktar bir artış var. E, tahminen şöyle gelelim oraya da. Geçen ay on iki bin dokuz yüz kırk beş liraymış. Bu aya geldiğimizde on üç bin altı yüz, toplamda bir e, yedi yüz yedi yüz elli liralık bir artış var. Fonlarımı da söyleyeceğim size. Diğer BES kanalları gibi işte fonlarımı söylememezlik yapmayacağım. Onu da söyleyeyim. Tabi yatırım tavsiyesi değildir fonlar. Katılımcı katkı payı birikimi toplam fon getirisi dahil doksan yedi bin beş yüz otuz bir. Devlet katkımız yirmi üç bin dokuz yüz elli, yatırılan devlet katkısının getirisi de geçen aya göre yine bir yedi yüz sekiz yüz lira artmış. üç bin dört yüz yetmiş dokuz liraya çıkmış. Şuradan hemen onu devlet katkısının getirisine de bakalım. Bu taraftaydı sanırım. Devlet katkısı geri getirisi iki bin altı yüz otuz yedi liraymış geçen ay. Bu aysa devlet katkısının getirisi üç bin dört yüz yetmiş dokuz liraymış. Yaklaşık olarak bir sekiz yüz liraya yakın bir e, artış olmuş devlet katkısının getirisinde de. Şimdi fonlarıma bakalım. Yani tatmin edici bir getiri olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim bir ay boyunca. Borsa İstanbul ne yazık ki iki geri bir ileri şeklinde devam ettiği için ben de açıkçası hisse fonlarına, Borsa İstanbul'a güvendiğim için bu şekilde. Şimdi ben ayın ortalarında Eylül on beş gibi yüzde yetmiş olan hisse fonumu ikiye bölüp yüzde otuz beş H E S, yüzde otuz beş C H H şekline getirdim. Geçen ayki A H L fonunu tamamen portföyden çıkardım. Onun yerine de yüzde on olan N H N'yi yüzde yirmiye çıkardım arkadaşlar. Altın fonunu yüzde onda sabit tuttum. Ancak bugün yine bir değişiklik yaptım. C H H'ın geri kaldığı, yani borsanın düştüğü anlarda H E S'ten daha çok düştüğünü gördüm. Dolayısıyla yine C H, e, C H H'ı sistemden çıkarıp H E S'i yine yüzde yetmişe getirdim bugün. Daha fon dağılım, dağılım değişikliği bir hafta sürer. Şu anki H E S yüzde otuz beş, C H H yüzde otuz beş, C F A yüzde on ve N H N yüzde yirmi şeklinde. Getirilere bakalım. Bu ay fon değişikliği yaptığım için hani getiriler tam olarak birebir uymayabilir ama son bir aylarına baktığımızda N H N'nin fon getirisi son bir ayda yüzde sekiz nokta seksen iki, gayet güzel, tatmin edici bir getiri. Enflasyonun yüzde üç getirdiğini düşünürsek, yüzde üç küsür olduğunu düşünürsek Eylül ayında enflasyonu iki buçuğa katlamış. Tabii hisse fonlarında durum taban tabana farklı. H E S son bir ayda yüzde sıfır virgül otuz dokuz düşmüş. C H H'a baktığımızda son bir ayda yüzde iki nokta on dokuz çıkmış ama çok kararsız kaldım. O yüzden yine ikiye böldüğüm hisse fonunu tek hisse fonu olarak değiştirdim. yüzde yetmiş yine H E S'e geçtim. Tabii bu ay bizim portföyümüzü artıya geçiren yegane fon, bakın son bir aydaki yüzde on dörtlük getirisiyle yüzde on dört seksen dört C F A altın fonu olmuş. Altın fonu da iyi getirdi. Tabii niye altın fonunu daha yüksek tutmuyorsun diyenler olacaktır. Uzun vadede benim Borsa İstanbul'dan beklentim yüksek ve çok fon değiştirmeyi de seven bir insan değilim açıkçası. Öyle trend takibi de yapmıyorum. E, Telegram'daki grubumuzda varsanız eğer beni az çok tanırsınız. Yoksanız da Telegram grubuma davetlisiniz bu arada. Yine kanalın ana sayfasında teknoloji kanalım var arkadaşlar. Orada teknolojik ürünleri inceliyorum. Teknolojiyle ilgiliyseniz kanalda beğenirseniz o kanala da abone olursanız sevinirim. Tabii bu kanala da abone olmanızı sizden rica ediyorum. Yani bu ayki portföy çok tatmin edici değil. Açıkçası burada yalan söylemeye gerek yok. Dürüst olarak her ay bu portföyü sizinle paylaşıyorum. Bundan sonra da büyük ihtimal böyle Q N B Bank'ın üzerinden bireysel emekliliğimizi görerek hem burada daha özet oluyor, daha kolay oluyor açıkçası. Ee, böyle büyüt, büyütebiliyoruz da. Gayet net de görünüyor zaten. Buradan Q N B Bank üzerinden gösterimle devam edeceğim. Ta ki, e, Q N B'nin web sitesi ve Q N B Sigorta'nın uygulaması düzgün bir hale gelene kadar Q N B Sigorta'dan memnun olmadığımı her videoda söylüyorum. Dediğim gibi getiriler tatmin edici değil. Ancak borsadan beklentim büyük. Hisse fonlarında en azından bu ana B E S portföyüm için ki H D I'de bir tane, Anadolu Hayat'ta bir tane daha gönüllü B E S hesabım var. Orada daha farklı fonları tutuyorum. Gruba gelirseniz sorarsanız yanıtlarım. Portföyüm bu şekilde ve bundan sonra da herhangi bir şekilde fon dağılımı değişikliği yapmayı düşünmüyorum. yüzde yetmiş hisse fonunda, yüzde yirmi N H N fonunda. N H N fonu da bu arada onu da açıklayayım şöyle. N H N fonu şöyle fon içeriğini göstereyim size. Yabancı hisse senedini yüzde otuz oranında tutuyor. Yerli hisse senedini yüzde on üç oranında tutuyor. Yabancı B Y F'ler var. Bunlar altın cinsinden de olabilir. Yani yine borsa yatırım, yatırım fonları katılma payları, bunlar yine altın cinsinden. Kıymetli madenler kamu kura sertifikası yine kıymetli madenler dediği için altın cinsinden arkadaşlar. Yani altınla Nasdaq karışık bir fon diyebilirim N H N için. Diğerleri zaten Borsa İstanbul'a dayalı fonlar, H E S ve C H H, C F A'da altın fonu arkadaşlar. Bu şekilde portföy takibimizi, videomuzu yapmış olduk. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Arada yine, e, ilgi çekici bir konu gelirse aklıma video yayınlarım. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Canlı yayınlarımızı da takip etmek için kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.